Bu derste Excel'de otomatik işlemleri göreceğiz. Ee, otomatik işlemlere iki yerden ulaşabiliriz her şeyden önce. Birincisi şurada otomatik toplam işareti var. Ee, giriş sekmesinde, giriş sekmesinde şurada otomatik toplam işareti var. Ya da formüllerde e, otomatik toplamla ilgili bağımsız bir e, araç var. İki şekilde e, otomatik işlem, işlemleri yapabiliriz. Şimdi birinci işlemi yapalım. Mesela geldik şuraya. Normalde biz toplam için ne yapıyorduk? Eşittir diyorduk. Sonra topla diyoruz. Şuradan ve hepsini şu şekilde yapıyorduk ve enter'a basıyorduk, topluyordu. Ama e, otomatik işlemlerde buna gerek yok. Geldik şuraya mesela. E, e, eşittir dememize de gerek yok. Sadece hücrenin içindeyiz. Otomatik toplam dedik. Hemen ilgili aralığı bize seçti ve biz enter'a tıklarsak ilgili aralığı bize seçer. Aynı şekilde ortalama işlemi de aynı. Geldik buraya. Mesela buranın ortalamasını almak istiyoruz. Geldik. Ortalama dedik. İlgili alanı seçti. Dedi ki E iki ile E on arasında top, e, ortalamasını alacağım. Enter'a tıkladınız ve bu şekilde e, bu, e, bu işlemde halloldu. Tabi maksimum minimum da olabilir. Yine ilgili hücreye geldik. E, otomatik toplam dedik. Bu sefer en büyük maksimum sayı dedik ve ilgili alanı seçti. B on beş ile B yirmi üç arası Enter'a tıkladık. O da olur. Minimum da aynı şekilde en küçük sayı ilgili alanı seçti. E on beş ile E yirmi üç arası Enter'a tıkladık ve bu da e, bunun sonucunda görmüş olduk. Şimdi e, bazen anlık veriye ulaşmak istersiniz. Mesela geldiniz şuraya, e, seçtiniz e, şu e, B iki B dokuz aralığını. Mesela şurada arkadaşlar şu sağ alt köşede ortalamasını gösterdi. Kaç tane sayı var onu gösterdi. Toplamı gösterdi. Eğer siz farklı değerler istiyorsanız şuraya gelin. Mesela şunun üzerindeyken sağ tıklayın. Burada mesela en az, en minimum değeri, en fazla maksimum değeri ya da farklı şeyleri de gösterebilirsiniz. Mesela biz en az değerini buraya koyalım. Şu an en az değeri de şuraya geldi. Ortalama sayı, sekiz sayı var. En küçük, en az sayı ve toplam bu kadar, toplamı buymuş. Yani bazen anlık toplama işlemine ihtiyaç duyarsanız hiç toplama eşittir topla falan demenize gerek yok. Sadece şuraya seçersiniz ve sağ alt köşede hemen ilgili ilgili toplamı size verir. Daha sonra yine gelelim, şu en azı silelim. Şeyde Excel'de sadece ortalama sayı ve toplam var. Bu da bizim işimizi görür.